Saygıdeğer takipçilerim,
Hepiniz videoma hoş geldiniz. Bugün
Beşiktaş, Sivasspor.
maçına gidiyoruz. Haftayı videosuz geçirmemek adına
Beşiktaş Sivasspor maçına gitme kararı aldım.
normalde Ankaragücü Fenerbahçe maçına da bilet baktım arkadaşlar. Ama nedense deplasman tribünü biletleri pasoya düşmedi.
Bir kafa gol! Muleka'dan Aboubakar'a. İçeriden Rashica. Ona doğru gol pozisyonu vurdu.
Kabataş tramvay istasyonundan da indik arkadaşlar. Çok önemli şeyler söyleyeceğim. Şimdi beni dikkatli dinleyin. Kanalımızda Beşiktaş videoları nedense çok izlenmiyor. Onu fark ettim. Geçen yılki Beşiktaş Giresun maçı, Beşiktaş Atletico Madrid, Beşiktaş Konyaspor maçları bu söylediklerimi kapsamıyor. Kapsayanlar ise Beşiktaş Tirana, Beşiktaş Neftçi Bakü. Bu videolar izlenme açısından benim için hayal kırıklığı oldu. Ben daha iyi bir sonuç beklerdim açıkçası. Ondan dolayı desteklerinizi bekliyorum arkadaşlar. Bu videoyu beğendiyseniz gerçekten şu beğeni tuşuna basın. Çok zor değil ya. Beğenmek ve abone olmak ücretsiz hocam. Ayrıca da hatırlatayım arkadaşlar. Bugün yerimiz Kuzey Üst'te. Beşiktaş maçlarına geldiğimizde genellikle V I P tribününde oturuyordum. Bugün ufak bir değişiklik yaptım ve Kuzey Üst'te oturuyorum. Vallahi Beşiktaş'ın kuzey kısmını hiç görmemiştim. Bu bir ilk oluyor. Ben şu an bu kısımdayım ama şu görüyorsunuz kuzey üstün hemen sol tarafı benim hoşuma gitti. Çünkü hafif doğu üste yakın o da. Görüyorsunuz arkadaşlar, az önce gösterdim. Ben oraya geçeyim. Buraya oturmamın sebebi hem doğu kısmına çok yakınız hem de atmosferi, tribündeki o coşkuyu çekmem daha kolay arkadaşlar. Arkadaşlar stada girmeden önce söylediğim gibi Beşiktaş videolarımız maalesef Fenerbahçe videolarına göre çok daha az izleniyor. Ondan dolayı desteklerinizi bekliyorum. Bu videoyu beğendiyseniz, baştan sonuna kadar izlediyseniz beğen butonuna basmayı ve kanalıma abone olmayı unutmayın. Lütfen, çok zor değil. Sadece şu beğeni tuşuna basacaksın. İnşallah bu videodan sonra abone de gelir. Maçın başlamasına tam tamına on dakika var. Şu an iki takımın kadro anonsları yapılıyor.
Rashica ile Chamberlain ilk on bir.
Sezona iyi başlayan Jackson Muleka'da ilk on bir.
Arkadaşlar Beşiktaş'ın ilk on biri hiç fena değil ama ben Şenol Güneş yerinde olsam Ante Rebic'i ilk on birde oynatırdım. Sizlere öyle söyleyeyim. Bugün Daniel Amartya'nın yokluğunda stoperde Necip Uysal görev alacak.
Nerede eksik varsa Necip Uysal orada, yemin ediyorum ya.
Adama boşuna joker demiyorlar.
Evet, takımlar sahaya çıkıyor arkadaşlar.
Saatlerimiz on dokuz on beşi gösteriyor. Her iki takımı da başarılar diliyoruz. Hak eden iyi olan kazansın. Maçta ilk on beş dakikayı geride bırakıyoruz arkadaşlar. Şu ana kadar öyle aman aman bir pozisyon yok maçta.
Oy.
O topu vuran Muleka mıydı, Koli miydi göremedim ha. Diğer taraftan köşe vuruşu şimdi de. Şu an dakika yirmi üç arkadaşlar. yirminci dakikadan itibaren tehlikeli pozisyonlarla geliyor Beşiktaş.
Kafa gol! Omar Colley!
Omar Colley ile bir sıfır önde Beşiktaş. Stoperiyle. Sol stoperiyle Omar Colley ile.
Sivas tekrar başladı oyuna.
Dakika yirmi beş, Beşiktaş bir sıfır önde. Gol Omar Colley.
Ulan Götson helal olsun be. Helal olsun be, ah be. Ay! Hocam hiçbir şey yok. Vallahi hiçbir şey yok ya.
Abi bak, bir Fenerbahçeli olarak söylüyorum. Hiçbir şey yok. Gerçekten hiçbir şey yok ya.
Gol pozisyonu gol! Rashica!
Yalnız bu maçta taraftarın coşkusu muhteşem muhteşem. Rashica da Beşiktaş formasıyla ilk golünü atıyor. Rashica! Rashica! Arkadaşlar kusura bakmayın ama gaza geldim ya. Birazdan ilave edilen süre anons edilecek. Duydunuz. Beşiktaş Park'ta Necip sesleri.
Muleka yerde.
Taraftarlar penaltı bekliyor.
Ve ilk yarı bitiyor arkadaşlar. İlk yarının sonucu.
Beşiktaş iki, Sivasspor sıfır.
Takımlar soyunma odasının yolunu tutuyor.
Açıkça ve dürüstçe sizlere ilk yarıyı değerlendireceğim. Benim için maç ilk yirmi dakikadan sonra başladı. Neden mi? Çünkü ilk yirmi dakikada her iki takım da adam akıllı pozisyon üretemedi. Ve Beşiktaş Sivas'ın kalesine tehlikeli geldi, pozisyon yakalayabildi. Ne de Sivasspor Beşiktaş kalesine tehlikeli gelebildi, pozisyon yaratabildi. İlk yirmi dakikadan sonra ise arkadaşlar Beşiktaş genellikle Sivasspor'un kalesine geldi ve bunların ikisi de gol oldu biliyorsunuz ki. Bir kere daha iyi olan taraf Beşiktaş'tı. Bakalım ikinci yarı bize neler gösterecek. Bunu hep birlikte izleyip göreceğiz.
Takımlar ikinci yarı için sahaya geliyor.
Güzel bir ikinci yarı olması dileğiyle. Hadi bakalım.
İkinci yarı başlıyor. Rashica ile geliyor Beşiktaş. Orta arkaya. Muleka.
İkinci yarıya hızlı başlıyor Beşiktaş.
Sivasspor etkili geldi. Şut Mert.
Çok rahat, çok profesyonel Mert Günok.
Hocam niye hepiniz oturuyorsunuz ya?
Ayakta izlemek daha güzel maçı.
Evet, Sivasspor tehlikeli geldi. Mert Günok. Rebic çok hızlı be. Çok hızlı abi ya.
Şut mu çekiyor Rebic?
Rebic, Rebic kaleci. Bu arada arkadaşlar Ankaragücü Fenerbahçe maçının başlamasına da kırk beş dakika var.
Beşiktaş Sivasspor maçında şu an dakika seksen iki.
Beşiktaş Park'ta biraz evvel Ghezzal sesleri geldi. Çünkü neden? Birazdan oyuna girecek.
İşte görüyorsunuz Doğu üstte bu şekilde.
Filenin Sultanları yani kadın voleybol milli takımımız bugün Avrupa Şampiyonası'nda final mücadelesi veriyor. Kime karşı? Sırbistan'a karşı. Maç daha yeni başladı.
Görüyorsunuz bayraklarımız Beşiktaşlı taraftarların ellerinde.
Bu arada arkadaşlar maçın sonuna en az dört dakika daha ilave edilmiştir. Beşiktaş anonsörü Filenin Sultanlarına başarılar diledi.
Ardından ise taraftarlara Türk bayrakları verildi. İşte görüyorsunuz.
Bunu daha kaçıncı defa göstereceğim hiçbir fikrim yok. Her neyse Filenin Sultanlarına Avrupa Şampiyonası yolunda yürekten gönülden başarılar diliyoruz. Dünya şampiyonu olduk. Avrupa neden olmasın?
Gol pozisyonu, şut kötü.
Yeni transfer Bahtiyar.
Çok güzel pas Onur Bulut. Onur Bulut kaleci.
Ali Şaşal'ın üstüne.
Beşiktaş taraftarı biraz evvel milli bayraklarla üç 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 diye sesleniyordu takımına. Ve maç bitiyor, evet. Maçın sonucu Beşiktaş iki, Sivasspor sıfır.
İlk yirmi dakikasını saymazsak seyir zevki yüksek bir maçtı arkadaşlar. Fenerbahçe maçının da başlamasına tamı tamına yarım saat var. Eve gideceğim, daha duş alacağım vesaire, videoyu editleyeceğim. İzleme şansım olur mu maçı? Emin değilim bu arada.
Görüyorsunuz arkadaşlar, eski adıyla Vodafone Park'ta şu an scoreboard kısmında Türkiye-Sırbistan maçı yayınlanıyor.
Filenin Sultanlarına bir kez daha başarılar diliyorum. Genel anlamda maçı değerlendirecek olursak dediğim gibi ilk yirmi dakikayı saymazsak seyir zevki yüksek bir maçtı. Beşiktaş gerçekten bu maçta takımca iyi bir performans sergiledi. Bu arada yeni transfer ettikleri Chamberlain, Bahtiyar'ı çok beğendim açıkçası. Rebic bir boy gösteremedi. Evet, ilk on birde başlamasını isterdim ama maalesef bir boyu gösteremedi maçta sonrasında girmesine rağmen. Cezalı şut çektiriyor bu arada.
Maç yayını sürüyor. Çaktırmadan geç sonuçlu çektiriş bu arada. Şu an Beşiktaş teknik heyeti ve futbolcular da dahil.
Hepsinin elinde Türk bayrağı var arkadaşlar. Umarım bu videoyu beğenmişsinizdir arkadaşlar. Beşiktaş maçlarına daha çok gelmemi istiyorsanız aşağıdan mutlaka videomu beğenip kanalıma abone olmayı unutmayın. Sizleri seviyorum. Kendinize çok çok iyi bakın. Allah'a emanet olun. Bir sonraki videolarda görüşünceye dek hoşça kalın, sağlıcakla kalın. Bir de arkadaşlar maç öncesinde tekrar ve tekrar dediğim gibi Beşiktaş maçları çok izlenmediğini fark ettim kanalımda. Lütfen ilgi, alaka daha yüksek olsun. Beşiktaş maçları, Galatasaray maçları, Fener maçları ya da diğer bütün maçlar. Ben sizler için maçlara gidiyorum. Güzeller güzeli futbol atmosferi sizlere yansıtmaya çalışıyorum. Ne olursunuz desteği esirgemeyin.